Sizlerle beraber Minecraft serimizin ikincisi geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben uzun süredir video atmıyorum arkadaşlar. Ee, bunun nedeni arkadaşlar biliyorsunuz ki ders oluyor. Arkadaşlar bu arada ben evimizi bitirdim. Şöyle bir ev oldu arkadaşlar. Burayı da başkasından yaptım. İki meşale koydum buralarına. Bence güzel oldu arkadaşlar. Evimiz de böyle. Şuraya arkadaşlar tavuk, tavuk yeri yaptım. Burada yumurta çıkıyor. <laughs> Ben de yiyorum. Böyle burada da sandığımız var. Sizin de bildiğiniz gibi. Bugün arkadaşlar... Aa bir dakika, biz bonus sandığımızı unuttuk. O nerede? Bir dakika, kapa kapıyı. Bonus. Bu arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Buraya koyduk. Nerede ki bu bonus sandık ya? Arkadaşlar acaba özel mi? İçinde bir şeyler mi var? Merdivenimiz nerede bizim? altmış dört merdiven vardı. Arkadaşlar o zaman ben ben bunlarla hepsini çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar en sonunda sandığımızı burada bulduk. Herhalde arkadaşlar içinde özel bir şey var. Niye? Ben size şunu e, söylemeyi unutmuşum. Güzel şeyler olunca da mavi meşale oluyor arkadaşlar. Açalım hadi. Ben gözlerim kapalı arkadaşlar, siz bana deyin. Ne var? <gasps> Amanın. Yok, o çok güzel. Demir kazma çıktı. Sonra taş kazma çıktı. Of, dürbün bile çıktı, dürbün. Kılıç çıktı. Zırh çıktı, zırh zırh. Elitra çıktı. Meşale çıktı, meşale. Ok çıktı. Yay çıktı. Cam çıktı. En iyisi, hatta bir, ikinci en iyi de şey arkadaşlar, meşalemiz daha fazla oldu. Niye derseniz de gördüğünüz gibi bir de mavi veya meşalemiz var, ismini unuttum şu an. Arkadaşlar demiştik ki diğer bölümde şeye gireceğiz arkadaşlar. Onun ismi neydi? Bunun acaba bizde olacak mı şu an? Kim var mı bizde? E, uf, tamam çok güzel. Diğer tahtalara gerek yok arkadaşlar. Artık zengin olduk. Şu an buradan atlayacağım arkadaşlar. Du ay. Ay. Ay iyi ki ölmedik. Şimdi arkadaşlar evimizin önü çiçek çiçek dolu. Şimdi arkadaşlar evimizi modifiye, modifiye edelim biraz daha. Şimdi şeyimiz neredeydi bizim? Heh, şunu. Arkadaşlar biz bu arada şeyden de zırh, zırh yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere şunlardan da. Bence bunlardan da yapalım. Şöyle şundan da bir tane. Yaptık herhalde değil mi zırh? Pantolon şey yaptık. Şeyimizi de yapalım. Pantolon şey. Ha gerisi yetmedi. Ha.
Olsun ya. Bayağı şeyimiz var zaten. Ee, bir sandık var. Sandığımız olacaktı bir tane daha. Evet, sandık kopartmıştık. Yani kırmıştık. Şimdi arkadaşlar ben direkt geliyorum bunları yerleştir. Evet arkadaşlar, zırhlımız şöyle bir hal aldı. Bunları da şöyle doldurduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yanıma neyimi almak istiyorum? Dürbünümü almak istiyorum. Kazma almak istiyorum iki tane de. Ne olur ne olmaz. Aa, botumu koymayı unutmuşum. <laughs> Dalgınlık. Şuraya zincir bot. Zincir bot kullan. Şimdi evet arkadaşlar yanıma dürbün. Bunları aldık değil mi? Bir de bunlar var yanımızda. Tamam. Bir de şunları al. E, şeyimiz nerede? Kazma demir, demir kazmanın burada ne işi var? Arkadaşlar gidebiliriz. Yanımızda kılıç var değil mi? Yok, kılıçsız gidilir mi? Şunu almak istiyorum ya. Şimdi arkadaşlar gidebiliriz. Meşale var yanımızda değil mi? Yok, üç tane meşale yetmez bize. altmış dört tane. Bir dakika. Nerede meşalemiz? Ha, altmış dört meşaleyi de on birin. on bir meşalenin yanına koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidebiliriz dediğimiz yere. İnşallah hava kararmamıştır. Kararmış. Uyuyalım. Arkadaşlar yalnız çok güzel hayatta kalıyoruz. Evet arkadaşlar, günaydın hepinize. Şimdi gidelim. Dürbünümüz. Aa, köpük. Ay köpük diyorum. Köpek. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Ay. Şimdi evet. İnşallah güzel şeyler buluruz hakikaten. Şimdi iki tane yola ayrılıyor burası. Bu taraftan mı gitsem bu taraftan mı? Bir de kömür karşılıyor. Fırınımız yok ki, kömürümüz olsun yani. Fırın istemiyorum ama taş, taş alabilir ha. Taş alabiliriz. Ih, taş. Evet, taş alabiliriz arkadaşlar. Taşlar olabilir, tamam. Ama demir kazmamızı harcamayalım. Taşı harcayalım. Taş önemli değil zaten. Önemli de yani. Baksana zaten. Zaten şu an burada taş topluyoruz yani. Taş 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 yapılır ama demir. Demir önemli. yedi. Tamam, şuraları toplayalım biraz. Hani güzel bir şey yani. Taşlardan zırhlar falan. Buraya çok taş toplamak istemiyorum arkadaşlar. Zaten taştan eşyalarımız var bizim. Yerleri ya azıcık daha toplayıp bırakacağım zaten. Taş da önemli. Yani de çok bir şey yapılmaz ya taştan. Bir kılıç falan yani. Bir de zırh yapılır da bizim zaten zırhımız var. Tamam, yeter bu kadar şimdi. Gidiyoruz. Ay, altı tane daha kalmış. Aa, demir. Demir de bulduk abi.
Arkadaşlar bu herhalde bayağı şey arkadaşlar, yani bol bir maden. Ama bizim fırınımız olmadan biz bunları eritemeyiz biliyoruz değil mi? Şu bunlar şey halinde çıktı ya, fırınımız olmalı ve bunları bir şeye çevirmeliyiz ki demir eşyalar yapabilirim. Tamam, demir az çıktı. Olsun. Sağlık olsun. Toprak istemiyorum ya. Bir elmas çıksa, altın çıksa ne kadar sevinirim. Ne? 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 Altın. A L T N. Altın çıktı arkadaşlar. Ya ben ne kadar şeymişim. Aa, hala şokun içindeyim. Bildiğimiz altın değil mi? Altın nerede? Altın bende değil mi? Niye altın gelmedi? Acaba demirle mi oluyor? Altın geliyor. Bir dakika bakalım. Aha, harbi altın. Yalnız arkadaşlar bizim demirimiz olmalı. Hatta bunları eritmek için kömür kullanmalıyız. Ay demir diyorum abi. Aa, yalnız bu biterse ben ne yapacağım? Cici. Ama arkadaşlar ben hayatımda hiç bu kadar fazla altın görmedim. Hatta oyunda hatta bana bana geldi. Bana denk geldi. Ben kendimi dünyanın en şanslı insanı olarak bilirdim. Oy, altından altından bol bir şey yok ha burada. Demiştim arkadaşlar. Bir dakika. Yanlış mı gördüm az önce şurayı? Elmas mı şu? Bir dakika. Bakabilir miyim? <gasps> Arkadaşlar elmas. E, nasıl oldu bu? Nasıl yaptık? Kır kır kır. Altını altını boş ver. Kır elmas. Elmas daha önemli. Ama elmas az çıkar. Değil mi? Fazla çıktı hatta. Arkadaşlar. Ben direkt geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldik. Ben hala o şoktayım ya. Şuna bakın arkadaşlar, on elmas, on altı altın, on tane demir, on altı tane kömür ve de yirmi üç tane de demir şey taş çıktı. Uf. Nasıl oldu arkadaşlar? on altı ay altı şey elmas. Bakın elmas. Elmas. Mas mas. Nasıl yaptık ya? İyi yaptık yalnız. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar bu ev hiç cam yok ki bu evde. İşte kum yerin kum bulmamız gerekecekti. Cam biraz cam boya bulmak gerekecekti. İyi, iyi ki de şeyden çıkmış camımız. Ee, neydi onun ismi? Bonus kutudan çıkmış camımız. Arkadaşlar yalnız ilk defa ilk iyi ki oraya girmişiz. İyi ki. Girmeseydik ben ne yapardım? O elmaslar orada bekleyecek, çürüyecekti.
Ay. Ay elmas bir tane gitti. Bunda da yanlış koy, koyarsanız gidiyor. Cam geri gelmiyor. Yalnız güzel gözüktü. Aa, blok kırmak da sıkıntı. Neyse tamam, bir tane cam, hatta tamam. İki tane cam olur. İki tane cam. Evet. Şurayı da kır. Aa, ama meşaleye denk gelmemesi için o zaman şöyle yapacağız. Şu tarafı kırarsam da şey olacak. Evin boşuna gel. Ama şöyle olsun. Tamam, güzel oldu. Evimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Bize fırın lazım. İnşallah şeyde fırın gelir ya. Diğer bonus kutuda fırın gelir. Bazen de hiç bonus kutu çıkmıyor. Bazen de acayip güzel çıkıyor. Burada benim tavuklarım var. Böyle büyükten küçüğe. Şimdi arkadaşlar <laughs> bunlar benim değerli madenlerim. Hep değerli. Çok güzel. Tavuk etimiz varmış ama çiğ niye pişiremiyoruz ya? Fırınımız yok. Bir şeyimiz yok. Fakiriz biz. Ama on elmasımız var. on altıda altınımız var. Tabii ki de arkadaşlar şu an bir tek elmasla bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi niye diğerlerini yapamayız? Diğerlerine fırın lazım. Bakın. Mesela elmastan bir şey. Niye kılıç yapamıyoruz? Bende sopa var. Olması lazım daha doğrusu. Ha ne olsun. Aa bakın sopam. Sopa yaparım ben. Sıkıntı değil sopa. Neyse arkadaşlar şu an kılıç yapmayacağım. Şu an bende kılıç bol. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımız macera bitti. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar evimizin etraflarına bakacağız. Garip şeyler var mı? Burayı da ben yaptım. Şöyle bakın rahat geçiyoruz. Köpek köpek köpek. Köpek köpek. Kemik de yok ki ya. Üf, kemik. Bir dakika, bende kemik var mıydı? Yok. Arkadaşlar bizim madem şey var. Şunu şöyle yapalım. Bir giydirelim adam. Bir köpecik. Seni buraya hapsedeyim mi? Ha? Köpeciği buraya hapsediyoruz. Tabi bir zıplarsa direkt çıkar. İstese canı. Canı istese bir zıplayı da çıkar buradan. Arkadaşlar köpeci buraya hapsettik. Köpek hapishanesi. Aa çıkmıyor. Ama bak annesi bir zıplarsa var ya bunu buradan alır. Arkadaşlar videomuzda on bir dakika olmuş. Ben hiç zaman nasıl geçiyor anlayamıyorum. Şu hapishaneye yapalım. Bunu kıracağım zaten. İşte camla işimiz olmadığı için böyle bir şey yapıyorum. Yoksa gereksiz. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. on elmas bulduk. on altı altın. yirmi üç tane e, taş. Kaç tane de on, on tane de demir. on altı da şey bulduk. Kömür bulduk. Bu video çok güzel geçti arkadaşlar. Bye bye.